Merhabalar, ben Bahar. Team yirmi beş adına Play to Fit projemizi sizlere iki dakika içerisinde aktaracağım. Siz de pandemiyle birlikte aynı Selin gibi evde MasterChef olma yolunda ilerleyenlerden misiniz? Ya da Can gibi yeni normallerimizde biraz yalnızlık mı çekiyorsunuz? Veya Burak gibi bir yandan çocukla ilgilenirken bir yandan da evde çalışma düzenini mi oturtturmaya çalışıyorsunuz? Evet sevgili Canlar, Selinler, Buraklar, hepinizin sesini duyuyoruz. Ve Play to Fit fitness oyunu ile sizlere destek olmaya geliyoruz. Peki nasıl? İlk olarak size bazı sorular sorarak seviyenizi belirlemenizde yardımcı olacağız. Siz ise kendi avatarınızı seçerek kendi profilinizi oluşturacaksınız. Profile girdikten sonra sizleri fitness'a dair onlarca kategori içeren geniş bir oyun yelpazesi bekliyor. Tabii ki her seviye içinde farklı oyun odaları bulunuyor. Bu arada unutmadan Burak, eğer istersen sen de Efecan için bir çocuk profili açıp o profilini geliştirirken sen toplantına devam edebilirsin. İlgi alanına göre dilediğin dersleri seçebilecek, sana özel oyun paketini kendin oluşturabileceksin. Peki ya sonra? Dilersen tanımadığın kişilerle, dilersen de kendi arkadaşlarınla birlikte kurduğun oyun odalarında eğlenerek spor yapmaya başlıyorsun. Eğlenerek demişken işin içine biraz rekabet de katmıyor değiliz. Liderler bölümüne ismini yazdırmak istiyorsan ve en cool avatarı kapmak istiyorsan oyunda sürekliliği sağlaman şart. İşin en güzel yanı ise bu oyuna televizyon, telefon başta olmak üzere her platformdan erişim sağlayabileceksin. Kulağa oldukça keyifli geliyor değil mi? Şimdiden yapılabilir mi bu diye sorguladığınızı duyabiliyorum. Oyun geliştiricilerden aldığımız destek ile projemizi altı ay içinde bütün platformlarda göreceğinizi iddia ediyoruz. Play to Fit ile bir yandan sosyalleşip bir yandan fitleşmeye biz hazırız. Biz planı yaptık, desteğinizi bekliyoruz. Gelin Selinlere, Canlara ve Buraklara hep birlikte destek olalım. Teşekkürler.